Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Size çok güzel bir eldiven göstereceğim. Şöyle pati eldiven diyorlar buna. İplerim Lanoso Jazz, bu beyaz. Bir de kartopu koton lav var. Sadece şunları yapmak için. Ee, tığ numaram iki buçuk. Şimdi ben bu biraz daha küçük. Daha ince küçük ele göre. Siz daha büyük yapabilirsiniz. Şu ortadaki zincirini yapacağız. Onu daha büyük yapabilirsiniz. Şimdi on üç zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. bir, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi ilmeğimize tığımıza ip almadan ilmeğe batıyoruz. Şuradakinden değil de şuradakine batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. on iki tane yapacağız sık iğneler. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Siz eğer isterseniz hani daha büyük el için yapacaksanız bu zinciri daha uzatabilirsiniz. Yani ben on üç çektim. Siz daha uzun çekebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç zincir çektik. on üç. on üç ilmek olacak. Şimdi burada şu tarafa döneceğiz.
bir, bir batmıştık, iki, üç batıyoruz. Devam ediyoruz. Şuradan şu ilmeklere batarak sık iğne yaparak başa kadar geleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz yapabilsem, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç yapıp bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz elimizde. bir, iki, üç, on üç yapacağız yine. Dönelim. Evet, on üç yaptık. Şimdi buna yer belirleyici takacağız. on üç yaptık. Burada takalım bunu. Arttırma yapacağımız için sayılar karışmasın diye. Aklımızda karışmasın o zaman. on üç. on üçü battığımız yere bir daha batıyoruz. bir. İkinci yere iki batıyoruz tekrar. Üçüncü yere de iki batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş oldu şimdi. Burada bir yer belirleyici takalım. Şimdi on üç yapacağız tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tekrar bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz.
Yine on üç yapıyoruz. Üçüncü sıramızdayız arkadaşlar. bir, iki, üç. Bir arttırmamızı yaptık. Alttakine bir arttırma yaptık. İkinci sırada üç arttırma yaptık. Dördüncü sıraya yapalım şimdi. Üçüncü sıraya yapalım şimdi. Çıkaralım bunu. Şöyle on üç. on üç yaptık mı? Takalım. Ondan sonra bir arttırma yap. Buradan arttırmaya başlayacağız tekrar. bir, iki batıyoruz. Bir battık. iki batıyoruz. Oldu ikinci arttırmamız. Bir battık. iki batıyoruz. Üçüncü arttırmamız. Bir battık. iki batıyoruz. Dördüncü arttırmamız. Şimdi tekrar on üç yapıp dönelim. Tekrar on üç yapacağız. Şimdi buraya tekrar on üç yapacağız. Ondan sonra dönelim. Evet. <clears throat> Bir zincirimizi çektik, döndük. Bu sırayı da aynı o şekil yapacağız. on üç yapıp tekrar arttırmamızı yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, on üçümüzü yaptık. Bu dördüncü sıramız. on üç yaptık. Şimdi bunu dolu, çift yapacağız. Çift atıyoruz buna. Arttırma olacak. bir, iki attık. Üçüncüsünde tek yapacağız. Dördüncüsünü ilk baştakini çift doldurduk. Yandakini tek, yanındakini çift dolduracağız yine. bir, iki, üçüncüsünü tekrar çift atacağız. Bir tek, bir çift. Bir tek, bir çift.
Şimdi tekrar bir tek yapıyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Düz devam ediyoruz. Burada bir tek, bir çift yaptık. Dördüncü sıramızdayız. Şimdi başa kadar düz yapacağız. Tekrar devam ediyoruz. Arttırma eksiltme yapmadan devam ediyoruz. Başa kadar on üç yapacağız. Tekrar geri döneceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç yaptık. Bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Tekrar on üç yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Başa kadar on üç yapıp dönelim. Beşinci sıramızdayız. Ben yanlış yaptım. Söktüm. Şuraya kadar yapmıştım, söktüm. İki zincir çekiyoruz. İpimizi alıyoruz. Üçünü birden çıkaracağız. İpi alıyoruz. Biraz önce ipsiz yapıyorduk. Şimdi ip alacağız. Batıyoruz. Üçünü birden kesiyoruz. Alıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Böyle. Beşinci sıramızdayız şimdi. İpimizi alıyoruz. Batıyoruz. Üç tane ipi birden beraber çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yaptık. dokuz yaptık. on yaptık. Şimdi burada iki tane bir, iki tane kalan on bir yaptık. Şimdi iki tane kaldı burada. on bir yaptık, on iki, on üç. Onları trabzan yapacağız. İpimizi alıyoruz. İkisini çıkardık. Sonra ikisini çıkardık. bir.
İki tane kalanı on bir tane ördü, on bir tane yaptık. on iki ve on üçüncüsünü, on ikisini yaptık. on üçüncüsünü ip alıyoruz. iki çekiyoruz. Sonra iki çekiyoruz. bir, iki. Üçüncüye battık. Aynen trabzan yapıyoruz. üç. Dördüncüsü dört, dört trabzan yaptık. Tekrar takıyoruz. Buradan sonrasında çift batacağız. bir, iki, üç, dört. Düz battık. Tek battık. Sonra bundan sonrasını çift batacağız. bir, çift batıyoruz. iki, çift batıyoruz. üç, çift battık. dört, çift battık. beş, çift battık. Buradan iki kalana kadar, bir, iki kalana kadar çift batacağız. Trabzan yapıyoruz. bir, iki kaldı. Şimdi tekrar çift batıyoruz. Kaç tane çift batmışız? Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz çift battık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şuradan iki tane kalacak. Buradan bir, iki, üç, dört. dört tane tek battık. Takalım. Tekrar ipimizi alıyoruz. Yalancı trabzan yapacağız. üç tane ipi birden çekeceğiz. İpimizi alıyoruz. Çekiyoruz. Üçünü birden çıkarıyoruz.
Sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sıra sonuna geldik. Tekrar bir, iki zincirimizi çekiyoruz, dönüyoruz. Aynen üç tane, iki tane ip atıyoruz. İpimizi alıyoruz. Batıyoruz. Üçünü birden çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çıkarıyoruz. Yer belirleyicimizi çıkaracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, on beş yaptık. on beş yaptık. Şimdi şuralarını yapacağız. Şu dolguları yapacağız. Şu parmak olacak olan yerleri yapacağız. Şuralar. Buradan daha iyi olur. Şimdi şurasını yapacağız. İpimizi alıyoruz. Şimdi ipi aldık. Buraya değil. Hemen dibindekini değil. Ondan sonrakine batıyoruz. Dibini değil, yanındakine batıyoruz. Trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sanırım yedi olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
yedi. Şimdi tekrar ipimizi alıyoruz. Buna değil, buna batıyoruz. Yanındakine, dibin tam dibindekine değil, ikincisine batıyoruz. Bunu sadece yine ip alıyoruz. İpimizi alıyoruz, batıyoruz. Üçünü birden alıyoruz. Şöyle. İpimizi alıyoruz. Yanındakini değil, tekrar ikincisine trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi. Şimdi tekrar ipimizi alıyoruz. Dibindekini değil, dibindeki trabzanın deliğe değil, ikincisine batıyoruz. üç üç tane ipimizi birlikte alıyoruz. Şöyle birlikte kapatıyoruz. Sonra tekrar ipimizi alıyoruz. Dibindekini değil, ikincisine trabzan yapıyoruz. Birinci parmağı yaptık, ikinciyi yaptık, üçüncüsünü yapıyoruz şimdi. Tekrar yedi batıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar ipimizi alıyoruz. Yanındakine değil, ikincisini atıyoruz. Üçünü birden kapatıyoruz. İpimizi alıyoruz. Yaptığımızın yanındakine değil, ikincisine batıyoruz. Tekrar trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İpimizi alıyoruz. Dibindekini değil, ikincisine batıyoruz. üç tane ipi birlikte kapatıyoruz. Alıyoruz. Örüyoruz. Çıkmadı.
Tekrar ipimizi alıyoruz. Dibindekini değil, diğerine batıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört. Şöyle tekrar ipimizi alıyoruz. Üçünü birden alıyoruz. İpi aldık. Yalancı trabzan yapıyoruz yani. Sonra sıra sonuna kadar yapalım. Evet, sıra sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi son ilmeğimizi de yapıyoruz. Şimdi bu kenarlar da pürüzsüz olsun diye sık iğne yapacağız or- orayı da. Şurası. Şimdi aynı battığımız yere tekrar batıyoruz. Köşeye dönmek için. Şöyle köşeye dönmek için battık, yaptık bir bir tane. Şimdi oldu iki tane. Şimdi şuradan herhangi bir yere batıyoruz. Aynen yapıyoruz böyle. Şöyle kenarlarını pürüzsüz olması için aynı sık iğne ipli ip alıyoruz. Tekrar üçünü birden çekiyoruz. Eldivenimizi bitirmiş olduk böylece. Kenarlarını bitirdikten sonra ipimizi keseceğiz şimdi. Son ilmeğimizi yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. İpimizi kesiyoruz.
Bir tarafı bitti. Bir kısmı şöyle bir tarafı bitti. İkinci tarafını yapacağız. Şimdi bu istediğiniz zaman istediğiniz şekilde zincirini uzun yaparsınız. Sıralarınızı fazla yaparsınız daha büyük el için. Bu küçük el için, bunu küçük el için yaptım. Yeğenime yaptım ben. Şöyle zincirini biz on üç çekmiştik. Daha fazla çekersiniz. Sıraları çoğaltırsınız. Şu sıraları çoğaltırsınız. Elinizin hizasına göre şöyle elinizin hizasına göre tutarsınız. Ona göre yaparsınız. Birinci taraf bitti. İkinci tarafta yapıp dönelim.